Ay ya, biraz çok susadım. Biraz su. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor ya. Ne yapacağım şimdi? Ay kitap. Ah, ne? Burada bir şey var. İçinde birçok bilgi saklı diyor. Kitaplar. Dur bakalım. Ya. Ya nerede? Bir de şu kitaplara bakalım. Buna bakalım bir. Tamam. Şimdi şuna biraz daha bakayım. Bir şey görmüş. Şöyle bakacağım artık. Ah, düştü. Bir şey. Bakalım. Ne olabilir ki? Hmm. İçinde birden çok sayılar, harfler vardır diyor. E gene kitap ama kitaplara baktım hiçbirinde bir şey yoktu. Hmm, bu kitaplar hayır, içinde harfler, bilgiler gibi bir şey yok. Bu kitaplarda kesin. Geri şuralara bakalım. Bir şuna bakayım. Elime geldi. Onu şöyle aç. Silkele silkele. Hadi gitsin. Gene bakalım. Ya hiçbirinde mi yok? Dur bakalım.
Ah, burada bir şey var. Buldum galiba. Boyaların bulunduğu. Bakalım. Hiçbir boyada yok. Hmm, Ay. Ah, bakarken bir şey buldum. Bu ne ya? Neyse, bir şey değil herhalde. Burada bir şey var. Hemen bakalım. Geriye bakalım. Saçlar var. Toka. Burada bir tane kağıt bulmuştuk. Bakalım. Ay. Dur bir de şuraya bakalım. Neresi olabilir acaba? Başka burada nerede toka olabilir ki? Hiçbir şey yok. Nerede olabilir ki? Ah! Bu galiba. İlk aklıma gelmiş. Burada ne diyor ya? Kağıdımı. Bence oyuncaktır bu arada. Oyuncaklara bakalım. Ah, bir şey düştü. Kesin bu doğru kağıt. Ne olabilir ki? Bu da kesin. Ah, burada bir şey var. Onu ben ne yapacağım ki? Kapıya mı sokayım? Yok. Sokulmayınca olmaz ki. Dur, artık bitmiştir herhalde. Ah! Açıldı.
Kurtuldum.